Arkadaşlar tekrar merhaba. Üçüncü öğrenme alanımız olan konuşma eğitiminin amaç ve kazanımlarına devam ediyoruz. Bu konuşma eğitiminin ilk amacı konuşma kurallarını uygulama. Konuşma kurallarını uygulamada arkadaşlar 13 tane kazanım karşımıza çıkacak. Bunların ilki konuşmaya uygun ifadelerle başlar. İkinci kazanımız konuşma sırasında uygun hitap ifadeleri kullanır. Üçüncü kazanım bulunduğu ortama uygun bir konuşma tutumu geliştirir. Dördüncü kazanım standart Türkçe ile konuşur. Beşinci kazanım ise Türkçenin kurallarına uygun cümleler kurar. Altıncı kazanım yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin yerine Türkçelerini kullanır. Arkadaşlar altıncı kazanımla ilgili ÖSYM daha önce soru sordu. Selfie kelimesinin daha henüz dilimize yerleşmemiş, oturmamış selfie kelimesini ÖSYM sınavında sordu. İşte Türkçe karşılığını öz çekim olarak verdiğini biliyoruz. Yani 6. kazanımda artık burada neye dikkat edeceğiz? Dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin yerini Türkçelerini kullanır. Kazanımı öğrencilere verilmek zorunda. 7. kazanım karşıdakini algılamakta zorluk çekmeyeceği bir hızda ve akıcı bir biçimde konuşur. Ya bu kazanım arkadaşlar şöyle. Siz beni şu an dinliyorsunuz. Ben eğer çok hızlı konuşursam ya da çok yavaş konuşursam sizler beni dinlerken zorluk çekersiniz. Ya da bazı kelimelere takılırsam, o kelimeleri söyleyemezsem akıcı bir biçimde konuşmadığım için yine sizler zorluk çekersiniz. Demek ki konuşma kurallarını uygulamanın 7. kazanımında ne diyor? Konuşmanın ya karşıdakini algılamakta zorluk çekmeyeceği bir hızda ve akıcı biçimde konuşur. 8. kazanımız nezaket kurallarına uyar. 9. Olaylara bilgileri sıraya koyarak anlatır. 10. kazanım konuşmasında sebep sonuç ilişkisi kurar. 11. Amaç sonuç ilişkisi kurar. 12. kazanım tekrara düşmeden konuşur. 13. kazanım arkadaşlar bakın neyle başladık? Uygun ifadeyle başladık ve 13. kazanım konuşmayı da uygun ifadeyle bitireceğiz. Gelelim konuşma amacını bu kuralları uygularken ne takım hangi etkinlikleri kullanacağız bunlara bakalım. Bizim diyalog kurma olan etkinliğimize bakalım. Diyalog kurmada bakın ne diyor? Sınıf iki gruba ayrılıyor. Her bir grup farklı ortamda. İşte bu ortam nedir? Bir tanışma ortamı olabilir, kutlama ortamı olabilir. Yapılan bir konuşma metnini hazırlıyor. Gruptan iki öğrenci de nezaket kurallarını içeren bir diyalog canlandırıyor. 8. kazanıma bakalım.
Arkadaşlar bakın 8. kazanım neydi? Konuşmalarına nezaket kurallarını uyar. Bakın diyalog kurma etkinliği demek ki neye dayanıyormuş? 8. kazanıma, yani nezaket kurallarına uymaya dayanıyormuş. Açıklama kısmında neler var arkadaşlar? Bakın 1'e 1. Yani konuşma öğrenme alanının ilk amacı olan konuşma kurallarını uygulama 1. Diğeri nedir? İlk kazanım. Ne diyordu ilk kazanımda? Konuşmaya bakın ne diyor? Uygun ifadeyle başlıyor. Açıklamada ne diyor? Merhaba, günaydın, affedersiniz, hoş geldiniz gibi bu ifadeleri, yani iletişimi başlatmak için uygun ifadeler üzerinde durulması gerektiğini açıklamada ve kazanımda görüyoruz. Yine birinci amacın dördüncü kazanımına bakalım. Standart Türkçe ile konuşur. Standart Türkçe ne? Arkadaşlar standart Türkçe Türk Dil Kurumu tarafından belirlenmiş, yazılan ve konuşulan ideal bir biçime standart Türkçe diyoruz. İşte öğrenciler de bu TDK dediğimiz Türk Dil Kurumu tarafından belirlenen bu ideal dile, ideal biçimdeki dili kullanmak zorundalar. Burada uyarı kısmımız var. Kısaltmalarda Türk alfabesinde belirtilen harfleri bu harflerin okunuşuna göre uymak zorundayız. Ve son kazanımız neydi? Konuşmayı uygun ifadelerle bitirir. Açıklamada ne diyor bakın? Teşekkür ederim, görüşmek üzere ve benzeri ifadeler üzerinde durmamız gerektiğini bu kazanımla birlikte görüyoruz. İkinci amacımıza geçelim konuşma eğitiminin nelermiş? Arkadaşlar sesini ve beden dilini etkili kullanma. Toplam burada bizim karşımıza 9 tane kazanım çıkacak. Bu kazanımlar neler? Konuşurken nefesini ayarlar. İkinci kazanım işitilebilir bir sesle konuşur. Şimdi ben bir sınıf ortamındayım. Eğer işitilebilir bir sesle konuşmazsam en arkadaki öğrenci beni duymaz. En öndeki öğrenci nasıl beni duyabiliyorsa en arkadaki öğrencinin de beni duyması gerekiyor. Yani ikinci kazanımda ne diyor? İşitilebilir bir sesle konuşur kazanımı buna dönük bir kazanım çalışmasıdır. Üçüncü kazanım ise arkadaşlar kelimeleri doğru telaffuz eder. Kelimelerin nasıl telaffuz edildiğini hangi okuma yöntem tekniğiyle belirliyorduk arkadaşlar? Sesli okuma yöntemi burada önemli. Bizler sesli okuma yöntem tekniğinde öğretmen olarak rol modeldik biz. Bizler bu nasıl kelimelerin nasıl telaffuz edildiğini, nasıl okunması gerektiğini öğrencilere rol model yani örnek okuma yoluyla gösteriyorduk. İşte bu kazanım da arkadaşlar hangi yöntem teknikle ilişkilendirilir diye karşımıza çıkarsa sesli okuma yöntem tekniğiyle ilişkilendirebiliriz.
Dördüncü kazanımız gereksiz sesler çıkarmaktan kaçınır. Konuşurken gereksiz sesler çıkarmaktan kaçınır. Kaçıncı kazanım? Dördüncü kazanım. Beşinci kazanım uygun yerlerde vurgu, tonlama ve duraklama yapar. Altıncı kazanım yapmacıktan, taklit ve özentiden uzak bir sesle konuşur. Yedinci kazanım sözleriyle jest ve mimiklerin uyumuna dikkat eder. Sekizinci kazanım canlandırmada sesini varlık ve kahramanları çağrıştıracak şekilde kullanır. Dokuzuncu kazanım arkadaşlar göz teması kurar. Göz teması önemli. Göz teması öğrencinin arkadaşlar bu öğretmenle ilişki kurmasını, öğretmenle bu dersi katılıp katılmadığı ile ilgili önemli bir bizlere ipucu veriyor. Göz teması arkadaşlar kurarken dikkat etmemiz gerekiyor. Ne çok kısa ne de çok uzun göz teması kurmayalım. Etkinlikler arkadaşlar. Yine etkinlik örnekleri neler var? Şöyle karşımıza çıkıyor. Bu etkinlik örnekleri canlandırma, arkası yarın, resimlerle efsane gibi etkinlik örnekleri devam ediyor. Bu etkinlik örneklerin içeriğine bakıp kazanımlarla ilişkilendirmemiz gerekiyor. Açıklama kısmında neler diyor? Sesini ve beden dilini etkili kullanma ile ilgili arkadaşlar kazanımları değerlendirirken öz değerlendirme formları ve gözlem formları kullanmamız gerekiyor. Üçüncü amacımız konuşma eğitimiyle ilgili hazırlıklı konuşmalar yapma. Kaç tane kazanımız var diye soracak olursanız 12 tane kazanım karşımıza çıkacak. Bunlar konuşma konusu hakkında araştırma yapma birinci kazanımız. İkinci kazanımız konuşma metni hazırlar. 3. Konuşmasını bir ana fikir etrafında planlar. 4. Ana fikri yardımcı fikirlerle destekler. 5. Konunun özelliğine uygun düşünceyi geliştirme yolları kullanır. Arkadaşlar düşünceyi geliştirme yolları neler? Bu düşünceyi geliştirme yolları ÖABT şeklinde kodladığımız öyküleyici, açıklayıcı, betimleyici ve tartışmacı anlatım biçiminin dışında kalanlar düşünceyi geliştirme yolları olarak karşımıza çıkabilir. Altıncı kazanımız atasözü, deyim ve söz sanatlarını uygun durumlarda kullanarak anlatımı zenginleştirir. Bak burada da ne var? Deyim, atasözü var. Yani söz varlığına vurgu yapan bir arkadaşlar kazanım. Yedinci kazanımız konuşmasını sunarken görsel, işitsel materyalleri, farklı iletişim araçlarını kullanır. Arkadaşlar yapılandırıcı anlayıştan dolayı bizler sadece bir duyu organı değil, birden çok duyu organına hitap etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar hem işitsel hem görsel bu araçları, bu materyalleri kullanmamız gerekiyor.
8. kazanım arkadaşlar, konuşma öncesinde konuyla ilgili açıklamalar yapmamız gerekiyor. Yani konuşma öncesinde konuyla ilgili açıklamalar yapar 8. kazanımız. 9. kazanım, konuşma sırasında sorulan sorulara açık, yeterli ve doğru cevaplar verir. Arkadaşlar, konuşma esnasında sorulan sorular hangi dinleme yöntem tekniğine giriyordu? Evet, katılımlı dinlemeye giriyordu. Katılımlı dinlemede arkadaşlar zihinde oluşan soruları anında ya da birkaç dakika sonra konuşmacıya iletmek katılımlı dinlemeye giriyordu. 10. kazanımız arkadaşlar, konuşmasında dikkat dağıtacak ayrıntılara girmekten kaçınır. Konuşmasını belirlenen sürede ve teşekkür cümleleriyle sona erdirir. 11. kazanım. Evet, hazırlıklı konuşmalar yapma amacının son kazanımı arkadaşlar, konuşma yöntem ve tekniklerini kullanır. Etkinlik örneklerine geçelim arkadaşlar. Neler var? Ben bir rehberim, zaman tüneli, dil yaresi, röportaj yapma, münazara, çapraz sorgusu şeklinde karşımıza çıkıyor. Açıklamalar arkadaşlar, bakın 3'ün 5'i, yani 3. amacın 5. kazanımı. Ne diyor? Tanımlama, betimleme, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme, benzetme ve sayısal verilerden yararlanarak ana fikri destekler şeklinde karşımıza çıkıyor. 5. kazanım neydi? Konunun özelliğine uygun düşünceyi geliştirme yollarını kullanır. Evet arkadaşlar, 3'ün 8. kısmı, yani 3. öğrenme alanının 8. kazanımına bakalım. Konunun geçmişi konuşma sırasında nelere değineceği dinleyicilere açıklanıyor. Bu 8. kazanımız neydi? Konuşma öncesinde konuyla ilgili açıklamalar yapar, kazanımı karşımıza çıkıyor. Devam edelim diğer amaçla arkadaşlar. Dördüncü amacımız arkadaşlar, konuşma, kendi konuşmasını değerlendirme. Bu dördüncü amaçta 4 tane kazanım var. Konuşmasını içerik yönünden değerlendirir, dil anlatım yönünden değerlendirir, sunum tekniği yönünden değerlendirir ve sesini, beden dilini etkili kullanma yönünden değerlendirir. Bakın buraya dikkat. Etkinlik örneği var mı burada? Yok arkadaşlar. Açıklama kısmında ne var? Kendi konuşmasını değerlendirme ile ilgili kazanımları değerlendirirken açık uçlu, kısa cevaplı sorular, performans değerlendirme formları, değerlendirme anketleri, öz değerlendirme ve gözlem formları kullanılıyor. Gelelim konuşma öğrenme alanının son amacı arkadaşlar.
Kendini sözlü olarak ifade etme alışkanlığı kazanma. 4 tane burada da kazanım karşımıza çıkıyor. Bunların ilki duygu, düşünce, hayal, izlenim ve deneyimlerini sözlü olarak ifade eder. İkinci kazanım ise anlamadıklarını ve merak ettiklerini sorar. Üçüncü kazanım sorunlarına konuşarak çözüm arıyor. Ve dördüncü kazanım yeni öğrendiği kelime, kavram ve atasözüyle ilgili ne yapıyor? Deyimleri kullanır kazanımı. Arkadaşlar dördüncü kazanım önemli. Neden önemli? Çünkü söz varlığına vurgu yapan bir kazanım bu. Yeni öğrendiği kelime, kavram, atasözü ve deyimleri kullanması öğrencinin söz varlığına katkı sağlar. Bu kazanımlar arkadaşlar, bu dördüncü kazanım soru olarak karşımıza çıkabilir. Etkinlik örnekleri var. Etkinlik örnekleri arkadaşlar şöyle yine ne yapıyoruz? Kazanımlarla ilişkilendiriyoruz. Bakın birinci kazanım neydi? Duygu, düşünce, hayal, izlenim ve deneyimlerimizi sözlü olarak anlatır. İki tane arkadaşlar etkinliği, hatta üç tane etkinliğe burada yer verilmiş. Hayallerim ve ben, bir kuş olsaydım, rüya anlatma. İşte bu etkinlikler birinci kazanımla arkadaşlar ilişkilendirilmiş. Diğer etkinlikleri de arkadaşlar okuyup kazanımlarla ilişkilendirebiliriz. Açıklama kısmında neler var bakalım hep birlikte. Açıklama kısmında bize bakın uyarı ile başlıyor. Öğrencilerin duygu düşüncelerini serbestçe ifade edebilmeleri için uygun ortam arkadaşlar oluşturacağız. Bu uygun ortamdan kasıt öğrencilerin özgüven ve cesaretten yoksun olanlara işte bunları konuşma etkinliklerine katarak ve bunlara görev vererek öğrencilerin kendine olan güvenleri ne yapar? Artar. Öğrenci kendileri cesaretlenir, cesaretlendirilir bu etkinliklerle. Konuşmada hatalar arkadaşlar uygun zamanda ve uygun bir dille belirtmemiz gerekiyor. Arkadaşlar konuşma öğrenme alanının etkinlikleri, kazanımları bitti. Bir dahaki dersimizde okuma eğitimiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.